İstanbul'da Tasavvufi Hayat sergisi ziyarete açıldı. Nevmekân Bağlarbaşı Galeri ev sahipliğinde gerçekleşen sergide tasavvuf kültüründen unsurların işlendiği eserler yer alıyor. Osmanlı döneminde İstanbul'da tasavvuf kültürüne sanatsal, siyasal, mimari ve estetik açılardan ışık tutan serginin küratörlüğünü Erkan Doğanay üstleniyor.
Tasavvuf aslında bu coğrafyanın en önemli hamurlarından birisi diyebiliriz. Ki Türkiye'de bu tasavvuf kültürüne ait geçmiş izlere baktığınızda bugünün yansımalarını da görürüz. Ve biz bunu sanatla nasıl buluştururuz dediğimizde İstanbul Beyoğlu Refia Övüç Enstitüsü ile atölyelerinde bir tasarım hazırlayıp, bir sergiyi tasarlayıp bu serginin bütün ana malzemelerini, enstrümanlarını orada ürettik. İşte Yesevi'nin türbesinden almış olduğumuz bir detay, duvarındaki bir detay bize burada gördüğünüz bazı tabloların fikrini verdi. İşte bir Mevlevi kültürüne ait o kıyafetlerin yeniden tasarlanması, burada gördüğünüz bu kıyafetler. İşte bir Bektaşi dervişi nasıl giyinirdi dediğimizde onun örneklerini hazırladık. Ve bunlar birkaç farklı farklı tasarımlarla bu sergide izleyiciyle buluştu. Aslında burada anlatmak istediğimiz, mesela bir örnek verecek olursak 40 yamayla yapılmış bir derviş cübbesi var. Bu kostüm o dönem yapılan bir siyah beyaz fotoğraftan elde ettiğimiz verilerle söylüyorum bunu. O dönem yapılan bu imece usulü ya da işte her şeyi değerlendirme, bugünkü moda terim ileri dönüşüm dediğimiz, aslında her şeyin hayatta bir şeye dönüşmesi fikriyle ortaya çıkan, her şeyin değerlendirildiği bir kültürden geldiğimizin en önemli göstergesiydi ve biz de atık kumaşlarla, binin üzerinde atık kumaş parçasıyla bir derviş cübbesi yaptık.
Yağlı boya tabloları, minyatür ve hat eserlerinin yanı sıra tekstil üretimlerinin yer aldığı sergide Tülay Aydoğan, Arzu Özyalçın, Rabia Eleman ve Ülker Erke gibi sanatçıların eserleriyle Merve Tosun'un İstanbul'un Tekkeleri minyatürünü görmek mümkün.
Buradaki bu gördüğünüz tekstil kıyafetler aslında bu bahsettiğimiz tekke kültürünün farklılıklarını da gösteren bir tasarım dizgisi oluşturuyor. İşte Mevlevilikten Rufai'ye, Rufai'den işte Cerrahi'ye, Cerrahi'den Bektaşi'ye kadar hem kıyafeti, hem içliği, hem başlığı, hem o kültüre ait bazı kullanmış oldukları özel eşyaları veya işte onların ait olduğu tekkenin mimari yapısı. Bunların hepsi bu sergide incelendi ve biz aslında bu sergiye gelenlere şunu buradan söyleyebilirim. Bu ülkenin kültürel belleğini, tarihini oluşturan bu tasavvufla ilgili mekanların yaşam biçimlerini, kıyafetlerini, nasıl davrandıklarını, neyi bize anlatmaya çalıştıklarını bu sergide her birinin ayrı ayrı bir araya gelip işte o parçadan bütüne oluşturmuş oldukları fikri görebilirler. Yani aslında Bektaşi de bizim, işte Mevlevi de bizim, Cerrahi de bizim. Bunların hepsi bu ülkenin zamanında bütün kültürel, bugün aslında ilginç bir şey. Açılışta ben bunu da söylemiştim. Burada bir kültür merkezindeyiz. Bir kütüphane, kafe bir tarafında. Üsküdar Belediyesi'nin yapmış olduğu bir kültür alanındayız. Bu tekkelerin çoğu zamanının kültür alanıydı. İnsanların gidip vakit geçirdiği, işte çoğu zanaatın, sanatın orada geliştiği, orada insanların boş vakitlerinde bir şeyler ürettikleri, toplumsal bir uyumu sağlayabilmek için oturup sohbet ettikleri bir mekandı. Bugün biz aslında bu döneme uygun bir mekanda o dönemin anlayışını anlatıyoruz. Bu açıdan da belki tarihsel bir onlara bir ne diyelim selam gönderdik aslında. Bu serginin böyle bir amacı da var.
Tasavvuf kültüründen unsurların işlendiği İstanbul'da Tasavvufi Hayat sergisi Aralık ayının sonuna kadar Üsküdar Nevmekân Bağlarbaşı Galeri'de görülebilir.